Müminler olarak biz dinimizi bize öğreten ulema ile, yani alimlerle ciddi bir vakar mesafesi oluşturmamız lazım. Hani trafikte Müslümanlar veya kafirler kim araç kullanıyorsa öndeki araca şu kadar mesafede yaklaş diyor trafik emniyeti açısından. Alimler peygamberlerin vekilidirler. Onlar bunu hak eder edemez. O vekaletin kadri kıymetini bilemezler. İnsanların arasında cigara içerler. O onların Allah ile aralarındaki bir meseledir. Biz onların taşıdığı peygamber vekaleti makamını saygın tutmak zorundayız. Çünkü yıpranan her alim, o temsil ettiği ilmin menbaı olan Resulullah'ın yıpranması demektir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hocalar çok yiyor dediğin zaman, hocaların hocası Resulullah'ı da çok yiyor hale getirmiş olursun. Hocaları cemaatinin dilencisi durumunda gördüğün zaman, onun bunun avucundan gelen sadakalarla yaşıyor gördüğün zaman, esasen sadaka kendisine haram olan peygamberi de sadaka düşkünü biri haline getirmiş olursun. Yahu peygamber kim? Bu, bu adam kim be? Bunun ne alakası var peygamberle? Kader bir kere onu ilim adamı yapmış. Alim yapmış. Bu yüzden kardeşler, bir insan kendisini bir caminin imamı, talebelerin önünde hoca efendi olarak gördüyse, kader onu o hale getirdiyse, maaşını helal etmeyi düşündüğünden fazla kimi temsil ettiğini düşünmesi lazım. Eğer kimi temsil ettiğini, Cebrail'in talebesi Resulullah'ın, Abdullah'ın oğlu Muhammed'in filan köydeki temsilcisi olarak göremiyorsa vay haline kıyamet günü. Onun yürüyüşü önemli, oturması önemli, kalkması önemlidir. Bu sebeple lisanımız yemin konusunda hassasiyet göstermesi gerektiği gibi, bir sebeple başında sarık bulunan, bir sebeple elindeki kitaptan, Kur'an'dan bize ders veren birisi, dersten önce veya dersten sonra kendisi beş kuruş etmez işler içinde bulunmuş olsa bile, o sırf bulunduğu makam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hocalık makamının talebesi olarak bulunduğu için, içimizden ona bir sürü gayzımız ve nefretimiz olsa bile, ulema ile mesafeli durmalıyız. Bu mesafe tıpkı trafikteki gibi hızınla onun hızı arasındaki dengenin ortalaması olmalı.
Sen de alimsen, eh o zaman alimce oturup kalkarsınız. Senin ilminle, yani eğer sen mesela traktörle gidiyorsan trafikte, önündeki araç da traktör değilse, o dengeyi korumak zorundasın. Sen sağ şeritten git. Kardeşler, aksi takdirde biz köyümüzdeki, kasabamızdaki filan binada beraber bulunduğumuz bir alime, Ahmet'e, Mehmet'e dil uzattığımızı zannederiz. Bu uzattığımız dil gider peygamberi bulur. Aleyhissalatü vesselam. Gider ondan Cebrail'i bulur. Gider de ondan neyi bulur?